Evet, değerli bir konuğumuz var deprem sonrasında. Genelde deprem sonrasında maalesef böyle konukları almak durumunda kalıyoruz. Aslında sürekli kendileriyle görüşmek istiyoruz. Biz deprem sonrasında da, deprem öncesinde de konuşmak istiyoruz. Çünkü binalar önemli. İnsanımız, hepimiz binaların içerisindeyiz, toparlanıyoruz. Binalarımızın içerisinde, huzur içerisinde oturduğumuzu düşünüyoruz ama bir sarsıntı geliyor. Orası bizim hani tabutumuz oluyor. İnşaat Mühendisleri Odası Sekreter Üyesi Özer Akkuş Bey bizimle beraber. Efendim hoş geldiniz programımıza.
Hoş bulduk, iyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ederiz efendim. İzmir depremi ile ilgili tabii bilançoyu gördük hep beraber. Hatta ilginç ifadeler var. Müteahhitlere soruluyor. Biz o zamanın şartlarına göre inşaat yaptık. Eksik ya da yanlış malzeme kullanmadık ifadelerini kullanıyorlar. Bu ifade ne kadar geçerli olur? Eğer öyle olmuş olsa idi bu binalar bu şekle döner miydi? Nelere dikkat edilmeli, nelere dikkat edilmeli, neler yapılmalı bundan sonrası için?
Evet, aslında son dönemde özellikle İzmir depreminden sonra şöyle bir şey dile getirilmeye başlandı. 98 deprem yönetmeliğinden önce yapılan yapıların güvensiz olduğuna dair ifadeler söz konusu. Ben açıkçası bunun çok gerçeğe yansıttığını düşünmüyorum. Çünkü gerçek olan şey şu, gözlemlerimiz de tespitlerimiz de bunu yansıtıyor. Bunu hem İzmir depreminde hem Elazığ depreminde hem de daha önceki depremlerde de gördük. Yapım yılı ne olursa olsun döneminin yönetmeliklerine, mevzuatına, yasal hükümlerine uygun yapılan yapıların ayakta kalabildiğini görüyoruz. Yani esasında önemli olan şey yapıldığı döneme ait olan yönetmeliklere ve teknik mevzuata uygun yapılmasının sağlanması. Dolayısıyla bu ifade aslında çok gerçeği yansıtmıyor. Bunu İstanbul Marmara depreminde de gördük. İzmir depreminde de gördük. Örneğin İzmir'in depremden sonra ben şahsen oraya gitme fırsatını buldum. İnceleme fırsatını da bulduk. Aynı yıllarda yapılmış binaların bir kısmı hasar almazken, ayakta dururken bir kısmının çok ciddi hasar aldığını gördük. Dolayısıyla çok gerçekçi bir ifade değil. Buradan aslında şunu ifade etmek lazım. Her deprem sonrası elbette ki bu tarz kötü uygulamaların medyada yansıtılması, toplumun vicdanı açısından bir rol oynaması açısından çok kıymetli, çok önemli. Ama her zaman bir kalıp suçlu yaratılır. Bu suçlar üzerinden de aslında bizim deprem gerçeğimizin üstü de biraz örtülür gibi geliyor bana. Elbette ki bu tarz kötü uygulamaların yine tekrar etmek gerekirse sorumlularının adli süreçlerinin yürütülmesi son derece önemli. Cezalandırmalar son derece önemli. Ama bir bütün olarak deprem sorunumuzu sadece işte birkaç münferit örnek üzerinden suçlu yaratarak çözemeyiz diye düşünüyorum.
Neler yapılmalı o zaman böyle düşünüyorsanız tabii ki sizce neler olmalı ki bu tür bir yıkıma uğramasın şehirlerimiz deprem sonrasında?
Evet. Şimdi tabii şunu da eklemek lazım. Bu çok önemli bir husus. Bir ilk sorunuza da devam ettirerek ikinci sorunuza da cevap vereyim. Bizim yapılarımızın büyük bir çoğunluğunun, İzmir'de yıkılan yapıların da büyük bir çoğunluğunun iskan raporları var. İskan raporu aslında kabaca şu demek. Ya bu yapı projesi uygun bir şekilde yapıldı ve projesine göre imal edildi ve bu projesine göre de denetlendi. Aynı zamanda inşaat aşamaları da uygun bir şekilde yapıldı demek. Yani bu yapı güvenli ve sağlıklı demek. Yani vatandaş açısından yapılacak tek şey şu: iskanı olan bir yapıda oturabilmek. Yani iskan almak açısından, iskanlı olan bir yapı şunu ifade ediyor. Devlet size aslında bunun güvenilir olduğunu, sağlıklı bir barınma alanı olduğunu ve depreme karşı da güvenilir olduğunu ifade ediyor. Ama bizim iskanlı yapılarımızın birçoğunun İzmir depreminde de gördüğümüz gibi depreme dayanamadığını görüyoruz. Demek ki buradaki sorun şu: biz aslında yasal mevzuatımızı işletemiyoruz. Yasal mevzuatımızı çalıştıramıyoruz. Herhalde ilk yapılması gereken şey bizim yasal mevzuatımızı çalıştırmamız, yasal mevzuatımıza uygun hareket etmemizdir. Burada da sorumluluk şu: denetim mekanizmasının sağlıklı kurulması, proje aşamasının sağlıklı bir şekilde hayata geçebilmesi, üretim aşamasının denetlenebilmesi ve üretimin de aslında teknik ve yasal mevzuatına olarak uygun olarak yapılmasının sağlanması. Yani başlangıç burası. Ne yapmalıyız sorusuna gelince aslında herhalde hem devlet kurumları, hem hükümet, hem bu mesleği uygulayan bizler neler yapılması gerektiğini son derece iyi biliyoruz. Ve neler yapılması gerektiği üzerine de çok ciddi tartışmalar, çalışmalar da yapıldı. Örneğin 2011 yılında Bakanlar Kurulu'nun çıkarttığı Ulusal Deprem Stratejisi ve Eylem Planı diye bir taslak metin var. Yürürlüğe girmek üzere Bakanlar Kurulu tarafından çıkartılmış 84 sayfalık bir metin. Bu metin içerisinde aslında ülkemizin depreme hazırlanması için neler yapması gerektiği son derece güçlü bir şekilde vurgulanmış. Kısa vadeli, orta vadeli ve uzun vadeli planlar var burada. Ama ne yazık ki bu metin yayınlandıktan sonra neredeyse bu metnin tamamına dair hiçbir şey hayata geçemedi. Önemli olan hazırlıklarımızın, yaptığımız çalışmaların hayata geçmesini sağlamak. Yani sorumluların deprem olduktan sonra deprem gerçeğini unutmaması ve aldıkları kararları hayata geçirmesi gerekiyor. Bir örnek vereyim size. Bahsettiğim Ulusal Deprem Stratejisi ve Eylem Planı'nda 2012 ve 2017 yılları arasında ülkemizin başta okul binaları ve sağlık kuruluşları olmak üzere binalarının, mevcut binalarının tamamının depreme karşı taranması diye bir hüküm vardı.
Eğer biz 2012 ve 2017 yılları arasında yapı stoğumuzu depreme karşı güvenilirliğini test etseydik, analizlerini yapsaydık, tespitlerimizi yapsaydık, şu anda biz aslında bu depremlerde hangi binaların yıkılacak olacağını öngörebilirdik ve buna dair önlemler alabilirdik. Ne yazık ki bunların hiçbirisi hayata geçmedi. Hepsi yaşanan depremlerden sonra unutulup raflardaki yerini aldı.
Aslında işin temel hani nirengi noktasını da vurgulamış oldunuz. Aslında her şey yazılıyor, usulüne uygun bir şekilde yapılması gerekenler ortaya konuyor ama iş pratiğe geldiğinde maalesef uygulanmıyor, ya unutuluyor veya bir sonraki aşamaya bırakılıyor. Ama olan o evlerde, ki bu konu çok hayati bir konu, evlerin içerisindeyiz ve olan insan hayatına mal oluyor. Sonucu hepimizin yaşadığı bu görüntüler. Bizler hani böyle bir fantazimiz yok. İnsanların enkaz altından kurtarılması gibi bir onda mutlu olalım diye bir şeyimiz yok. İnsanlar enkaz altında kalmasın. Bizim mutluluğumuz herhalde bununla orantılı.
Evet, tabii ki. Yani binaların yıkılmamasını sağlamak, önlemlerimizi almak, yaptığımız planları hayata geçirebilmek açısından son derece önemli. Elbette ki yaşadığımız şeyler bütün toplumu çok derinden üzdü. Ama bir an önce bu deprem gerçeğini şu an bütün toplum hissediyorken alınan kararların hayata geçmesi gerekiyor. Artık bir an önce başlaması gerekiyor. Çünkü bu deprem son olmayacak. Ülkemiz bir deprem ülkesi. Şunu da ifade etmek gerekir. Aslında İzmir açısından bu deprem beklenen bir deprem değildi. Daha doğrusu şöyle, bu depremin ivmesi projelerde kullanılan tasarım ivmesinin 1/4'iydi. Dolayısıyla deprem kuvveti aslında İzmir'de olası beklenen depremin kuvvetinden daha azdı ve maalesef ortaya böyle bir sonuç çıktı. Eğer beklenen deprem gerçekleşmiş olsaydı muhtemelen bugün karşılaştığımız tablo çok ağır olacaktı. Ama şunu yine tekrar etmek lazım. Ülkemizin bütün kurumları, ülkemizdeki ilgili bütün kuruluşlar, bu konuyla alakalı herkes aslında ne yapılması gerektiğini çok iyi biliyor. Önemli olan sorumluluklarımızı yerine getirmek ve daha doğrusu şu, buna dair aldığımız kararları, deprem üzerinden aldığımız stratejileri başka amaçlar için kullanmamak. Örneğin bir kentsel dönüşüm gerçeği var ülkemizde. Esasında kentsel dönüşümün amaçlarından bir tanesi buydu. Yani yapı stoğumuzu daha güvenilir hale getirmek. Ancak daha farklı amaçlar için kullanıldı. Daha doğrusu bir ticaret amacıyla kullanıldı. Yani sağlık, güvenlik, insan canından öte ticari bir rant aracı olarak kullanıldığı için ne yazık ki amacına ulaşamadı.
Çok önemli konular. Tabii bu konular böyle haber içerisinde tamamlamak mümkün değil ama biz çok istifade ettik sözlerinizden, yorumlarınızdan. İlerleyen günlerde yine bağlantı kurup önemli konularla ilgili, bu konularla ilgili önemli yorumlarınızı almak isteriz efendim. Çok teşekkür ederiz.
Teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum.